Merhaba arkadaşlar, bugün Blackpink antilerine uyarı yapacağım. Buradan tüm antilere sesleniyorum. Kızlara nefret etme sebepleriniz çok saçma. Neymiş Jennie rap yapamıyormuş, Lisa dans edemiyor, Jisoo çirkin, Rose'nin sesi kötü. Pardon da sen Jennie'den iyi rap yapabiliyor musun? Lisa'dan iyi mi dans ediyorsun? Lisa'dan iyi dans ediyorsan söyle. Jisoo çirkin değil. Sen aynaya bakmadın galiba. Rose'nin sesi bence en iyi ses, senin sesin çok mu iyi? Hadi git idol olmak için başvuru yap bakalım kimin sesi iyi. Tövbe estağfurullah, insanı delirtiyorlar. Siz şimdi kızları düşünün, her gün onlara nefret dolu mesajlar geliyor. Hiç mi insafınız yok antiler? Siz Blackpink'in tozu bile olamazsınız. Biz Black'ler varken Blackpink'i üzemeyeceksiniz, bunu aklınıza sokun. Haklı olduğumu düşünenler like atsınlar. Haksız olduğumu düşünenler dislike atsınlar, problem değil. Hoşçakalın.